Nabız yüksek, ateş yok. Aynı şeyler, enteresan.
Ne dediniz?
Hiç efendim. Çok ilginç. Gözlerinize bir bakayım.
Ah, gözlerime mi? Niçin?
Gözler pek çok şeyi anlatır.
Ah, o kadar yakından bakmayın. Utanırım.
Peki peki siz tavana doğru bakın bakayım.
Ha.
Hmm. Hmm. Ha. Ha.
Ne oldu?
Açın ağzınızı.
Ağzımı mı? Ama bu yaptığınızı eğer hacı babam duyarsa beni öldürür.
Peki öyleyse nasıl bir ağrı var siz tarif ediniz.
Tabii efendim. Şimdi şuradan başlıyor. Böyle
Hmm.
buralara iniyor. Burada dolaşıyor. Dolaşıyor, dolaşıyor. Orada böyle bir oh, iniyor. Buraya geçiyor. Orada aşağıya iniyor. Buraları geçiyor.
Ha.
Oradan böyle.
Tamam tamam. Tamam. Beyefendi hazretleri neredeler?
Anlamadım.
Kocanız hanımefendi, kocanız.
Ah, hacı babam beni görücüye bile çıkarmaz ki.
Anladım. Utanmayınız. Yani ben sizi bir hanım gibi görmüyorum. Bir hastam olarak görüyorum sadece.
Hmm. Demek hanım gibi görmüyorsunuz. Neye benziyorum o zaman hanım değilim de?
Hayır hanımefendi, yani siz... Siz elinizi uzatın.
Hmm, Allah'ım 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 ne olur günah yazma.
Ya da siz sırtınızı açın.
Efendim?
Sırtınızı.
Neden?
İçinizi dinleyeceğim.
Dünyada olmaz.
Ama ben bu şekilde sizi muayene edemem hanımefendi. Yardımcınız hanımefendi olsa da onun yardımıyla açın.
Tamam tamam açtım. Yani açacağım. Siz açar mısınız?
Ben mi?
Ha.
Hı hı.
Ay ay ay.
Ay ay.
Ay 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 ay. Oh. Ay brrrr. Oh oh oh. Ay. Ay ay ay. Ay. Oh.
Yakanızı açın.
Günahı size.
Günahı bana. Açın.
Allah'ım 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 ne olur alnımın akıyla çıkıyor. Ah.
Ha.
Aa!
Ah. Ah. Ah.
Ateş yüksek, nabız da yüksek. Enteresan. Derin derin nefes alınız. Hmm. Normal. Ağzınızı açınız. Adınız?
Hüsrev.
Ben de Hürmüz. Şeref yahu.